Evet değerli arkadaşlar, şimdi burada T I A Portal'da bir sorundan bahsetmek istiyorum. Bunu bayağı bir uğraştıktan sonra tevafuken sorunu bulduk. Onun için sizlere de yardımcı olmak açısından bu videoyu çekiyorum. Böyle küçük bir programımız yaptık. Bu programı ilk önce compile yapıyoruz. Herhangi bir error veya herhangi bir mesaj yok. Buradan download to device diyoruz. Yani yüklemeyi yapacağız. Yüklemede P N E P L C Sim yerine bizim normal kullandığımız P L C'mizi kullanacağımız için Realtek'i geliyoruz. Buradan Start Search dediğimiz zaman karşımıza bir sorun çıkacak. O sorunlardan bir tanesi adres kısmında. Şurada gördüğünüz adres kısmında olacak. Adres kısmı normal şartlar altında bizim Ethernet, Ethernet'imizin özelliklerine girdiğimiz zaman internet protokol sürümü, sürümü yüz doksan iki yüz altmış sekiz sıfır bir ama, ama bakın burada şurası adres kısmı böyle bir değişik bir renkte, hatalı bir renkte. Load kısmı tamamen pasif. Herhangi bir yükleme yaptırmıyor. Bunu önlemek için buradan çıkıyoruz. Tekrardan Ethernet kısmından giriyoruz. Özelliklerden internet protokol sürümü tekrar şu mesela biri iki yapalım. Tamam diyelim. Tamam. Ve kapat diyelim. Şimdi buradan tekrar yüklemeye çalışalım. Yine burası Realtek olsun. Start Search dediğimiz zaman bakalım neler olacak. Bu oldukça bir uğraştırdı bizi ama sonunda evet, şu anda bakın artık bu hazır. Yüklemeye hazır. Herhangi bir değişik bir renkte bir yeri yok. Zaten üzerine geldiğinizde load'da, yani yükle kısmı da ne yapıyor bakın, aktif hale geliyor. Buradan load deyip P L C'nize rahatlıkla ne yapabilirsiniz? Yükleyebilirsiniz. No action yerine stop all diyelim.
Evet, finish dediğimiz zaman artık bizim P L C çalışmış olacak. Buradan bir deneyelim bakalım. Evet, üzerine gelip sağ klik yapıp modify kısmından eğer kontağı kapatırsak çıkış vermesi gerekir. Evet, çıkış verdi. Zaten bizim P L C'de de çıkış veriyor. Şimdi yine modify kısmından bir yaparsak, pardon özür dilerim, sıfır yaparsak, hani açarsak bu durumda ne oluyor? Yine çıkış kalkmış oluyor. Bu sorunu paylaşmak istedim. Umarım faydalı olmuştur.